Son genel seçimleri ve yerel seçimleri doğru bilen MAK Danışmanlık'tan çarpıcı bir anket daha geldi. Firmanın 11 Mayıs tarihinde yaptığı Türkiye Gündem Araştırmaları anketinde AK Parti'nin düşüş trendinin devam ettiği görülüyor. Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz şeklindeki soruya katılımcıların %32.2'si AK Parti, %22.1'i CHP, %9.3'ü MHP, %9.5'i İYİ Parti, %8.1'i HDP, %2.3'ü Gelecek Partisi, %1.6'sı Deva Partisi, %1 Saadet cevabını verirken anketteki kararsız seçmen oranı ise %12.9 olarak dikkatlere sunuldu. Son anket sonuçlarını değerlendiren MAK Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, AK Parti'den olan kopuşlara dikkat çekerek ciddi bir taban kaymasının olduğunu ifade etti. Kulat, 12.9 puanlık kararsız seçmen oranı önemli oranda AK Parti'den kopup başka partilere gitmeyen kararsızda kalan seçmeni göstermektedir. Bu kararsız seçmen yeni partilere mi mevcut partilere mi kayar ya da seçime doğru AK Parti toparlar mı onu bilemiyoruz. Ama şu an için görülen AK Parti'de ciddi bir taban kayması var. HDP'li seçmenin bir kısmı farklı endişelerle partisini gizlemektedir. Yukarıdaki verilerde HDP baraj altı görülse de geçmiş tecrübelerimiz HDP'ye oy veren 2 ila 3 oranında seçmenin seçimin çok yakın olmadığı dönemlerde anketlere farklı tercih yansıtsalar dahi seçim zamanlarında partilerine yöneldikleri ayrıntısını unutmamamız gerektiğini göstermektedir dedi. Kararsızların matematiksel dağılımı sonrası verilen yanıtlarsa AK Parti %37.4, CHP %25.3, MHP 10.7, İYİ Parti 10.9, HDP 9.4, Gelecek Partisi 2.4, Deva Partisi 1.7, Saadet Partisi 1.1, diğerleri başlığı altında diğer parti ve bağımsız adaylarsa 1.1 olarak tespit edilirken bu sonuçlar üzerinde de değerlendirmelerde bulunan Mehmet Ali Kulat, bu noktada önemli bir bilimsel ayrıntıyı ifade etmekte fayda var. Matematiksel dağılım bir fikir oluşturma amaçlıdır. Matematiksel dağılımın çok isabetli olmadığı bazı seçimlerde kararsız seçmenin genelde karar vermiş ama farklı endişelerle seçimini açıklamayan muhalif seçmen olduğunu gördüğümüz dönemlerde olmaktadır. Bu araştırmada kararsızların ağırlıklı AK Parti seçmeni olduğu dikkat çekicidir. Türkiye genelinde bu araştırmaya yansıyan %12.9'luk kararsız seçmen oranı 24 Haziran genel seçimleriyle mukayeseli incelendiğinde önemli oranda AK Parti'den kopmuş ama hala bir başka partiye karar kılmamış seçmen olduğunu söyleyebiliriz. Bu seçmen kitlesi AK Parti'nin uygulayacağı olumlu politikalarla partisine dönebileceği gibi İYİ Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi gibi sağ partilere de yönelebilir şeklinde konuştu.